Tamam.
Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynamıyoruz. Herkes bir şaşırdı.
Aynen.
Selim Bey bugün iş özledin mi kanka? Ne yapıyor bu diyor.
<chuckles> Ben de ne yapıyor dedim.
<laughs>
Hayır ben mi yanlış oyundayım diye düşünmeye başladım ya.
Bu arada ekiple GTA Playlist serisi kaldığı yerden devam ediyor.
<chuckles>
Arkadaşlar bugün bütün face to face'leri unutun. En imkansız face to face'e giriyoruz. Parkur vs face to face.
Arkadaşlar Apollo'nun ikinci, üçüncü olduğu face to face'leri unutun.
Hadi bakayım.
Doğru diyor.
Aa
<chuckles>
Oo.
bak manyakla. Bu arada arkadaşlar like atmayı da unutmayalım.
<chuckles>
Desteklerinizi bekliyoruz. Kendime 1000 dolar bastım geliyorum. Hadi bakayım.
Hadi bakayım.
Oo motor hepimiz severiz.
Alright.
Kanka bu transform diyor Selim.
Hadi bakalım.
Seversin uçak işlerini kanka.
Ha, severiz.
Hadi. Hayır ya.
Anlamadım niye böyle, bir dakika.
Transform değil ya. Transform değil abi.
Herhalde değil.
O Ersin Üzgün hemen bir uçak var.
Aynen olmaz.
O ne oldu lan?
Birinciyim.
Tur bindiriyorum.
Oo bu ne Murat?
Tur.
Serçe hangi araba bu? <laughs> Murat 131 bak.
<unintelligible>
Burun farkıyla gidiyoruz.
Apo geri çekil. Apo geri çekil.
Bu ne oğlum,
Ya
Kanka.
asker mi oluyor?
Selim abi.
Lan bana vurma ya. Ya bana niye vurdun sen şimdi?
Oo!
Hain Ersin.
<laughs>
Ay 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 düşeceğim.
Abi.
Düşme düşme. Lütfen tamam. Tamam.
Düş düş düş. Birinci olmam lazım ya.
Düşme. Aradan geçtim mi?
Abi adam bana vuruyor ya.
Geçtim. Kanka.
Aa, kim
Ya
Lan bu ne?
vurdu?
Yol kapalı.
Ersin biraz da böyle oynasana.
Dur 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 dur. Evet geçtim.
Ya Selim abi sen yanlışlıkla aşağı mı düştün?
Tamam. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Ya neyi yanlışlıkla aşağı düştün ya?
Kanka bu nasıl bir parkur? Beyler.
Oğlum bu ne böyle?
Kanka iğne deliğinden bak.
Apo nereden geçeceğiz?
Ben sana dedim. En zor parkur bu. Ay bir dakika.
Aa geçtim.
Bir dakika bir dakika.
Farklı bir şey bu.
Ay şuradan aradan. Tamam.
Ha birbirimizi görmüyoruz herhalde.
Düşme düşme. Kanka sen zaten bizi görmüyordun ki Ersin.
Ya bırakacaksın bu işleri he.
Bu neymiş?
Gel buraya gel.
Lan! Aha! Paket. Ne oluyor arkadaşlar? Bak bu tip zorlu mapler için yorumlara yazın.
Paketlediler mi seni?
Böyle daha zorlaşabiliriz. Ben biraz Ersin'i bekliyorum.
Oha Selim abi hayatta geçemez burayı.
Ki sen Tilki Selim'i tanımıyorsun herhalde.
Abi sen beni aşağı atarsan ben geçemem. Doğru diyorsun.
Üf.
<chuckles>
Sen daha ama Tilki Selim'i tanımıyorsun Ersin.
Oy şuraya bak. Şuraya bak.
Hadi.
Bu gelen kim?
Aa geldim,
Oo.
Gel gel.
araç değiştirme.
Gelsene gel.
O ne?
Gel. Gel sana göstereceğim. Gel.
Hadi eyvallah.
Ay geçti ya. Ulan yakalayamadı.
Fake yedin.
<laughs> Kanka 200 metre arazi.
Fake.
Ne yapabilirim?
Apo bekle ya, bir şey diyeceğim Apo.
Oğlum ne biçim bir map lan bu böyle?
Ya Selim abi DNF mi olacak acaba?
Kanka en zor parkur bu olabilir mi? Ay. Ay hayır hayır. Ha.
Evet evet.
Dur dur bir dakika düşüyorduk kanka. Ne demek evet ya?
Ya düş ya.
Böyle bir şey yok. Hayır.
Aa!
Kanka.
Apo ben de düştüm.
Düşün düşün daha iyi.
Düştüm ya.
Daha iyi daha iyi.
Ya Selim abi yetişecek.
Ya oğlum yetişsin de var ya göremedim. Arkadaşlar.
Ah be kanka.
Nasıl harita?
Harita efsane değil mi ya?
Zor değil mi? Evet evet.
Bu ne oğlum? Değişik değişik bir şey ya.
Kanka kendime göre map açtım bu arada Selim Bey, biliyorsun.
Arkadaşlar zor bir harita.
Lan o ne?
Oha!
Rampaya kapattı <laughs> kanka.
Birinciyim.
Ha.
Arkadaşlar tur bindiriyorum.
Lan nasıl?
Selim Bey düzelmiyor bu Selim.
Hadi eyvallah.
Aşağı düştüm ya.
Kanka Ersin beni de bak.
Hadi eyvallah. Selim abi bittin.
Ya bittim. Ben başta bittim oğlum zaten senin yüzünden.
Bittin Selim Bey. Bittin sen. Nasıl benim yüzümden ya?
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Yolumdan çekilmedin ki.
Kanka
Ne yolumdan çekemiyorsun? Sola attın beni ya.
sana yapılanı unutma Selim Bey, intikam istiyorum.
Abi yol benim ya. Kanka rampa var bende.
<laughs> Ne oldu? Bende de vardı, adam beni aşağı attı, fark etmiyor yani kanka.
Vallahi. Aynen.
Selim abi ne yapıyorsun ya? Gelip çarpıyorsun bana.
Arkadaşlar bu nasıl map ya?
Bakayım nerede uçuyor hala.
Oho! Bu oyun bitti beyler yani. <chuckles> Ben daha oynamayayım.
<laughs>
Ben izleme moduna alacağım şu an. <chuckles> Ben saldım.
Olur mu ya?
Yok abi saldım ben.
Deminki ben.
Ben saldım şu an.
Nasıl saldın abi ya?
Saldım abi.
Kanka daha oyunun başındayız, bu parkurda neler olur ya?
Akıllı kafanıza göre. Vallahi parkur markur diyorsun da kardeş oyunun başında adam
<laughs>
<chuckles>
yan yana gidiyoruz aşağı attı beni. Ulan senin yüzünden birinci oluyor ya Ersin 2'de bir bu adam.
<laughs> Ya face to face ya. Ne olacak abi?
Oğlum biraz da bu adam oynasana.
Oynarım abi ben. Allah.
Gel gel Ersin. Attım aşağı kanka.
<chuckles> Ya of Selim abi yüzünden ya.
Selim Bey bak ben şu an attım. Dönüşte de sen yakalarsın rampayla bak. Bu işi yaptık şu an seninle.
İyi hadi inşallah canım.
Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
Attım attım bak, respawn attı. Gel gel bir daha atayım.
Apo bırak ya.
Gel oğlum, öyle bırakma bırakma yok, akıllı ol.
Apo bırak ya.
Selim Bey yakalayacak bu sefer.
Ya teaming var arkadaşlar ya.
<chuckles>
Hepsi bana karşı ya.
Yo birinci oynamıyor muyuz kanka? Ne teaming'i ya?
Aynen ya, ne alaka ya?
Selim abi oynanıyor ya. Yine Selim abi birinci olacak.
Kanka epeydir teaming yapmıyoruz. Niye Ersin biliyor musun? Sen teaming yapmadığın için kanka.
Niye?
En büyük teamingçi sensin ya.
Oo.
Oo.
Manyaklar.
Ama Selim abiden öğrenmiştim.
Manyaklar.
Bir dakika.
Daha ben araba değiştireceğim de geleceğim. Oho.
Kanka gelirsin ya.
Bayağı uzunmuş. Şey de bayağı uzunmuş parkur.
Evet. Ersin arkandayım. Selim Bey geliyor geliyor. Yapıştır ona.
Aa bunlar ne? Bunlar ne? Heh, hadi eyvallah.
Geçtim onu. Hadi bakayım.
<chuckles>
Ersin.
Ya Selim abi bekliyor beni ya.
Bekler tabii, sen adam bekledin.
Ne kanka?
Ya abi ikinci oldum ya.
Ha? Daha üçüncü olacaksın kanka. Bunlar başlangıç Ersin.
E şimdi nasıl geçeceksin?
<laughs> Selim Bey selam kanka.
Abi bir şey diyeceğim.
Selim Bey araba değiş bak. Bir araba fark var ya.
<chuckles> Yok yok abi ben salıyorum ya.
Sen boşuna kendini geri atıyorsun o kadar. Kanka niye salıyorsun?
Ben mezar olacağım oğlum size burada.
<laughs> Hayır hayır gel gel. Normale dön.
Yok öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Aldım
Kanka harbi diyorum geçersin,
<chuckles>
Ersin.
parkur zor bak.
Ersin geçemezsin daha.
Aha. Abi ben gittim.
Bir
<chuckles>
İyi tamam gene geleceğim.
kere aşağı atsan düzeliyor ya. Selim Bey gel gel.
Hadi eyvallah.
Gene geleceğim. Bir
Arabayı geç
Geri mi?
dakika abi ya.
yakalarsın.
Ben ızdırap olduk oğlum.
Adam
Ben Ersin'i taktım kafaya.
<laughs>
Sen geç.
bilendi bana.
Sen geç.
<chuckles>
Kanka kapışalım, öyle tadı olmuyor ama.
Sen geç.
Ya hain Apo buraya gel.
Kanka. Ya Ya oğlum bırak şimdi tadı madı.
Harbi diyorum abi bak parkur uzun yakalarsın ben sana söyleyeyim. Daha iyi olur. Arkadaşlar.
Beni kimse yakalayamaz Apo.
Parkur vs face to face.
Apo duydun mu beni Apo?
Ya Ersin seni duymuyorum kanka.
Oy.
Arkamdan geliyor hain. Lan git.
Kimse beni yakalayamaz Apo.
Oğlum. Şşt, çarpma.
<chuckles>
Respawn.
At.
Lan hain ya. Nasıl geçtin hemen ya?
At. <laughs> Geçerim kanka.
Ah birinciyim. Hadi bakayım.
Nasıl birincisi?
Eyvallah.
Kardeşim hayırdır sana ya.
Şuradan bir geçtik mi?
Allah Selim Bey geliyor. Allah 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 Allah.
A!
Ay.
<laughs> O ben değildim abi.
<chuckles>
Kanka. Olsun olsun helal.
Ulan ya.
Birinciyim dedim, şaşırttın.
Sıkıntı yok. Kardeşim seni bir daha yakalarız Ersin Bey. Seni geçmek ne kolay.
Hadi eyvallah.
Çok kolay kanka. Geliyorum.
Ben kaçtım kardeşim. Beni daha göremezsiniz ha.
Tamam. Birazdan aşağı atlarken görebilirsiniz arkadaşlar Ersin'i. Kaçmış ya kendileri.
Hadi bakayım.
Parkuru yekin.
Topu. Ya bana göre harita açıyorlar ya arkadaşlar, böyle bir şey yok ya.
Neydi kanka? %99,5 herkesin geçemedi haritamı Ersin'cim.
Aynen o haritaları bana açıyorlar.
<laughs> Aynen.
Ersin varken ben nasıl geçeyim abi bu haritayı?
Bir keyif yekin.
Haydi bakayım.
Yani abi benim olduğum yerde daima
Lan.
<chuckles> O!
ikinci, üçüncüsünüz yani. Haklısın.
Oo ne? Bak ya. O lafı demeyecektin kardeşim.
Haklısın abi.
O lafı demeyecektin.
Doğru diyorsun baba.
Selim abi haklı ya.
O lafı demeyecektin. Sana bowling atıyorum şu an. Evet. Strike. Dönüşte çarp ona kanka.
Gönder.
Dur. Ha düşmüyormuş lan.
Apo, Apo, Apo. Hadi bakayım.
Kanka ay ay geri dönerdim lan vursaydım.
Ah! Ya nasıl kaçtın lan?
Kanka vursaydım var ya geri dönerdim. Geliyorum.
Selim abi nerede ya? İfadesini alayım.
Ben geziyorum baba ya.
Aa geçti.
Ben takılıyorum.
Diğer taraftan geçti.
Takılıyorum.
Hayır. Aa, kanka.
<chuckles>
Tamam.
Apo çok yavaşsın Apo.
Ersin arkandayım ha.
Öyle bir şey yok.
Hemen arkasına bakıyor ya. Aa ya. Su varmış ortada ya.
Aha taklaya geldi.
Kanka ya.
Nasıl düştün ya?
Lan var ya gözlüğü çıkartacağım göremiyorum arkadaşlar. <laughs> Oradaki ince suyu.
<laughs> Ah! Hayır hayır hayır.
Düştü. Düştü düştü.
Buraya kadar gelmişim ya.
Düştü kanka.
Topuk.
Atıyorum, atıyorum, atıyorum.
Gel abi gel. Gel at beni ya. Abi beni bir at ya.
Kanka o ne? O ne ya?
Tank.
Tank.
Tank mı?
Tank var adamda.
<laughs>
Kaçıyorum ben, kaçıyorum.
Ay kaç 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 kanka.
Kanka kaçıyorum.
<laughs> Aynen.
Tank var oğlum.
Tank nedir ya? Hain Ersin.
Uğraşacaktım da.
Abi benimle uğraşırsan kaybedersin.
Sen bir gelsene bana ya. Sen hayırdır oğlum?
O!
Gel.
Gel.
Kimse benim kadar çirkef değil diyorsun ha?
Gel. Aa Selim yanımdan geçti.
Eyvallah eyvallah.
Aynen. Kanka karşıda.
Ya kurtuldu ya.
Ne?
Kanka adam tankla geliyor.
Kaçıyor.
Kurtuldu kanka. Elimden kurtuldu.
Adam tankla geliyor. Neyi kurtuldu?
<laughs> Kanka Batman atardı onu.
<laughs>
Atmaz mıydı?
<chuckles> Hiç sanmıyorum kanka.
Belli olmaz aslında.
Kanka bir son anda nitro yapsam. Abi pazarlık ediyoruz arkadaşlar. Atmaz mıydı
<chuckles>
<laughs>
kanka? Tamam.
Atardı kanka, atmazdı kanka.
Böyle bir şey var mı ya arkadaşlar?
Haydi bakayım.
Geliyorum. Selim abi ortada buluşalım. Meydana gel.
Ersin benimle bir buluşsana kanka.
Yok.
Ersin.
<chuckles> He.
Ersin gel beni bir al. Gel benimle bir buluş kanka.
Hayır hayır. Sende tank var değil mi?
Ya oğlum biz yürüyen tankız ya.
Tank
Hayırdır?
Tank.
vs tank yapmanız yok mu?
Oo
Nerede?
Hadi.
Ersin.
Selim abi de arada birinci olsun değil mi? Hop
Olsun tabii.
Ersin git.
Selim Bey. Nasıl patlamadın ya?
Ben kaçtım.
Öyle bir şey yok.
Kaçtım ben kaçtım.
Kanka.
Kaçtım kaçtım.
Ya hayır ya.
Kaçtım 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 kaçtım.
Böyle bir şey olabilir mi ya? Hain Ersin'e bak geçmiş.
Apo sende. Geliyor geliyor Apo geliyor.
Gelsin kardeşim, ben yolumdayım. Hayırdır, herkes yolunda olsun ya.
<chuckles>
Ersin.
Hadi. Hadi bak.
Selim Bey sana bak korna çalıyor.
Teaming var.
Duyuyor musun?
Onu Ersin'e de adam da başlar başlamaz üzerime sürdü arabayı.
Çirkef ya.
<chuckles> Ben kimin birinci olacağını iyi biliyorum abi. O yüzden olabilir.
Evet teşekkür ederim kardeşim.
Oo.
Hadi eyvallah.
Vallahi Apo'ya verdiğim birincilikleri buradan İstanbul'a yol yaparız ya.
Ya şimdi Selim Bey ya.
<laughs>
Selim Bey ya. <laughs> Oldu mu ya?
Buradan Ersin buradan İstanbul'a yol olur yol.
Olur mu ya? Olur mu kanka?
<chuckles>
Lan aa.
Aha!
Gel. Gel.
Kanka bari.
Kanka tuttum geçemiyorum. Selim geçti ya rampa.
Tamam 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 geliyorum. Ya ama yapma bunu ama.
Ama kanka geçti yine deliğinden de zaten tutamazdım.
Takılıyorum.
Kamyon.
Takıldım burada.
Takıl kanka. Takıl geliyorum Ersin.
Motoru bindiriliyorum.
Ersin takıl. Böyle bir şey var mı ya?
Lan bu ne ya? Dev gibi. Hiç uygun değil buralara bu.
Kanka. Bir aşağı düşsen Ersin ya.
Selim abi nerede ya?
Deniz havası al.
Uzaya uçurayım bir.
Öyle bir şey yok.
Yo yo öyle bir şey yok öyle bir şey yok.
Ersin o seni uçursun kanka.
Selam. Aha.
Hoppa kaçarım.
Ersin 20 ile gidiyorsun var ya düşmemek için. Ben böyle şey görmedim arkadaşlar
<chuckles>
<chuckles> Evet ya.
ya.
Yok ya, parmağımı çekmiyorum turboda.
Ben var ya en az 4 kere şuradan şeye atladım ha. Suya atladım hızlı gidiyorum diye. Adam
Ya sen yüzmeyi
Evet.
20 ile gidiyor kanka.
seviyorsan ne yapayım ya?
Apollo, Apollo sen bu oyunu biliyorsun kardeşim.
Helal sana Selim Bey.
Oo arkadaşlar teaming var.
<chuckles>
Yükleniliyor bana.
<laughs> Ne?
<chuckles>
Yüklenin. <laughs> Loading.
Ne? <chuckles> Loading.
<laughs> Geliyoruz Ersin, loading diyoruz.
Ben kaçtım.
Ersin.
Aa finish.
Aha finish hadi.
Nasıl ya?
Hadi eyvallah.
Sallıyor ya.
Nasıl lan?
Kanka sallıyor.
Ne alaka?
İnanma.
Ya Selim abi DNF olacak. Bitiremem. Hayır.
Finishmiş. Gel gel. Sana finish'i göstereceğim.
Yapamam.
Gel kanka.
Kanka ne finişi ya?
Sallıyor.
Şaka yaptım. Gel Apo. Gel bana finish göster ya.
Gel kanka.
Hayır.
Düştün mü?
Allah. Hayır.
Düştün. Düşmesi lazım.
Kaçtım kaçtım.
Kanka çok vurdum ama.
<chuckles>
Düşmedin mi?
Geliyorum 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 ben düşüreceğim onu. Dur.
Düşür onu kanka.
Ya nasıl arkadaşlar? Teaming var ya.
Hayır bir dakika, düşmedin mi orada ya?
Havada uçuyor Şahin.
Ucunda kaldı.
Düşmedim düşmedim.
Lan ha yine bak. Ay.
Hala birinciyim.
Nasıl düşmedi orada ya arkadaşlar?
Alacağım alacağım onu. Alacağım.
Sağlam vurdum halbuki.
Alacağım merak etme.
Yapıştır kanka.
Nerede Selim abi ya?
Alacağım onu.
Abi Selim abi nerede ya?
Alacağım onu.
Düşüreyim onu.
Ya.
Arkadaşlar sırrını yaktım, geliyorum.
<chuckles> Selim abi bırak peşimi.
Kaçamazsın Ersin.
<laughs>
Hayır. <chuckles> Taklaya geldi.
Ay kendim düştüm. Bir dakika dur dur. Dur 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 dur.
Taklaya geldi. Duruyorum abi.
Düştün mü lan Ersin?
Düştüm düştüm.
Nasıl düştün ya?
A!
Daha düşmemiş.
<laughs> Kanka.
Kanka ızdırap olacağım onu. Ona ızdırap olacağım kanka.
Taklaya getiriyorum habire. Üst üste taklaya geliyor. Allah! Hayır abi!
Allah Allah. Nasıl kapışıyorsunuz lan?
Hayır! Aha tamam. Eyvallah abi. Kendine iyi bak.
Nasıl? Nasıl?
Yo yo öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok ya.
Apo, Apo gelme Apo. Apo gelme Apo.
Kanka
Aa, hayır lan geçti kanka.
<chuckles>
Selim Bey yanlış yerden girdin sen ya.
vur lan. Vursana ya.
Kanka.
Arkadaşlar ikisini taklaya getirdim.
<laughs> Kanka sen suya niye atlıyorsun kanka?
Ya vursana. Oğlum ben rokete bastım aşağı atayım diye.
Saniyeyle kaçtı var ya abi.
Fake Yekin.
Harbi saniyeyle kaçtı ya. Hain. La orada nasıl düşmedi ya?
Dur dur ben yakalayacağım ki onu.
Yapıyorum bu işi.
Ben yakalayacağım ki onu.
Abi sen beni bir daha yakalayamaz.
Kanka.
Göremezsin ya. Yakalamayı bırak.
Finish'e gidiyor galiba. Finish mi lan Ersin?
Finish. Finish.
Dönüş yolu finish olabilir Selim Bey, haberin olsun.
Yok ya. Yok yok.
Dama bayrağı çıktı.
Finish değil ya.
Kanka.
Aa finish.
Nasıl ya?
Finish.
Ciddi misin?
Arkamda dama var. Dönüş finish olabilir, bilmiyorum, emin değilim. Ersin. Gel buraya.
Kanka nasıl finish ya?
Hadi eyvallah abi.
Olur mu ya?
Kendine iyi bak.
Motor var abi adamda.
Tamam.
Motor var. Aa Selim abi beni bıraktı. Vay.
Motor var, ne yapayım?
Abi teaming yapalım.
<laughs> Olur ya.
Teaming yapayım.
<chuckles>
Teaming.
Ya Apo Apo.
Aa, finish'e gidiyor. Ersin dur. Ersin.
Aa finish.
Lan finish'e gidiyor. Aşağı atmam lazım.
Lan yapma.
Abi ters yönden kovalıyorum kanka.
Yapma yapma yapma.
Ters yönden kovalıyorum.
Yapma yapma yapma. Kes önünü, önünü kes.
Arkadaşlar böyle çirkeflik mi var ya?
Oğlum ne finish'i? Gel buraya Ersin. Gel buraya gel.
Apo kendine iyi bak <chuckles> Arkadaşlar.
Finish yok kanka. Finish yok. Unut. Lan ay çarptım ya. Dur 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 dur.
Arkadaşlar teaming var.
Kanka.
Kanka finish'e gidiyor. Ne diyeyim ki, dur.
Harbi Apo biliyor finish'i oldun ha.
Düş. Kanka.
<chuckles>
Vurma.
Hadi hadi.
Şey tut tut. Ben onu tankla tutacağım kanka.
Dur dur dur, yakalamak üzereyim.
Geliyorum geliyorum.
Ersin.
Apo görüşürüz.
Lan yine geçti. Hayır. Arkadaşlar kovalıyorum bir dakika. Lan Ersin dur. <laughs> Hayır buraya gel.
<chuckles>
Ya.
Ya abi.
Zikzak çiziyor motorla yürüyor.
A düşürme düşürme. A!
Aha.
Düşürme hain. <chuckles>
Aha. Kanka.
Ya nasıl bir şey bu ya?
Araba benim, bende de motor var. Ah bir araba olsa var ya.
<chuckles>
Gel buraya Ersin, gel buraya. Bırakmayacağım.
Ay şu an finishteyim.
Kanka.
<chuckles>
Kanka.
<chuckles> Biraz ilerlersin.
<laughs> Ersin.
<chuckles>
Selim Bey bak kaçıyor kanka. Hayır hayır.
Geldim. Geldim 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 geldim.
Gel gel. Oha tankla geldi. Adam evde nasıl
<chuckles>
Oha Selim abi.
geliyor kanka?
<chuckles>
Kanka kaçırma kaçırma. Hayır hayır.
<chuckles> Hadi atın beni ya.
Ersin. Bir de söylemiyor ya. Hadi atayım mı seni? Gel. Gel.
Kanka vur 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 vur.
Hop. Fake'e gel.
Kanka çok iyi bir arabası.
Hadi bakayım. <chuckles>
Attım, vurdum, gel.
Vur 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 vur.
Oo, götür götür götür. Aynen suya götür kanka. Götür götür.
A!
Lan.
Vur vur vur.
Vurdum.
Vur kanka, vur düşsün, vur düşsün.
Kaçıyor. Kaçıyor. <laughs> Kaçıyor kanka. Oha lan beni etti kanka.
Kanka çekil.
<laughs>
Çekil. Çekil oğlum.
Ersin.
Ben kendimi bıraktım. Selim abi birinci yapacak beni. İyi izle bak. <chuckles>
Oğlum. Şş.
Bak bak bıraktım.
<chuckles>
Bak bıraktım, bak bıraktım. A, birinci.
Oo! Ne oldu? Patladı. Lan nasıl finish yerine Ya kanka finish yeri buradaymış Selim
Lan. Lan
Ne dedim?
ya.
lan ben. Oğlum ben de ileride görünüyor.
Ne dedim? Selim abi birinci yapacak dedim bak.
Oğlum ya hain
Selim abi birinci
İyi de ben de ileride
Ersin.
yapacak dedim bak.
görünüyor.
Kardeşim.
Apo bir şey yaptım mı? Bir şey yaptım mı ben?
Kanka bir şey söyleyeyim mi? Tebrik ederim. Harbi diyorum.
Eyvallah.
Apo.
Abi.
Teşekkür.
Ama bize söylemedi kanka ya.
Ben de
Araba değiştirme yerinde olmuyor muydu finish genelde?
Evet. Evet, ben burada görüyorum şeyi.
Şike var ya. Hack var.
<chuckles>
Ulan ya.
Ya adamı finish'e elimizle götürdük seni. <laughs> Ama arkadaşlar
Ben ne dedim kanka bak Selim abi
Ulan böyle bir şey
epeydir Ersin birinci
beni
olamaz ya.
olmuyordu.
birinci yapacak.
Videoyu takip edenler bilir.
Evet.
Selim Bey'le anlaştık biz. Dedik ki bir jest olsun kanka.
Ya ne anlaşması?
Oğlum toplayalım kanka.
Adam bana direkt zıpladı ya oyunun başında.
<chuckles>
Hain. Demek ki seni gözüne kestirmiş kanka.
<chuckles>
Selim abi ikinci ol.
Abi direkt beni elimine etti zaten. Ben oyunun başında kaybettim.
Ya hiç de söylemiyor finish'e yakınım diye.
Arkadaşlar bugün çok birinci oldu. Selim abi çok birinci oldu bugün.
<chuckles>
Yeter.
Ah be Ersin.
Oy.
O kadar
Tur
Böyle bir şey
yeter.
bindirildim.
var mı ya? Ama map nasıl?
Tur bindirildim.
<laughs> Yılan. Parkur vs face to face arkadaşlar.
A, Apo ikinci oluyorsun vay be.
Yani daha belli değil kanka.
Ah be Apo.
Selim Bey'in geldiği arabaya bağlı. Şöyle yapalım. Garanti olsun.
Aynen. Nerede Selim abi? Gözükmüyor.
Selim Bey. O ne?
Gel baba.
Kanka bak bak. Lan hayır. Dur dur dur. Burun farkıyla geçer miyim? Gül motor gitti. <laughs> Aa, rampayla kovalıyor.
O!
<chuckles>
Kanka. Allah arkadaşlar geliyor peşimden.
Gel buraya.
Gelişe bak.
Gel.
Hadi Selim abi. İndirirsin onu. Oo bak nereden geçiyor bak.
Kanka yılan.
Haine bak.
<laughs> Yılan atma oğlum.
Yaparsın Selim abi. Oo Selim abi kaldı.
Dur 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 dur.
Ya finish ne kadar yakınmış Ersin.
Geliyorum geliyorum.
Finish'e bakarken düşüyordum bu arada aşağı.
Aynen.
Selim Bey dur.
Soldan soldan.
Selim Bey dur. Ne solu? <laughs> Sollan diyor. Ya şurada finish mi olur ama Ersin ya? Kanka ya. Ne güzel tutmuştuk.
Kanka beni kendi ellerinizle birinci yaptınız.
Böyle bir şey var mı ya?
Tur bindiriliyorum.
Kanka.
Ah.
Vay.
Ama map nasıl? Arkadaşlar yorumlara yazın. Ben face to face hem parkur yaptık çıtırdan.
Çok iyi. Sevmedim. <chuckles>
Alev, alev.
Farklı modları da tabii ekiple yapacağız arkadaşlar. Böyle değişik şeyler yakında olacak.
Ah DNF oluyor. Selim abi DNF olacaksın.
Ersin'cim ben burada bir şey
Evet.
Acele et.
anlatıyorum. Selim Bey DNF olmasın diye. Sen hemen başladın.
<chuckles>
DNF oluyor, DNF oluyor diye kanka.
<chuckles> Aa Selim abi havada DNF mi olacak?
Böyle bir şey olabilir mi ya?
3, 2, 1.
Havada mı? Suda dedi. Daha önce karada ve havada olmuşluğu vardı.
Suda oldum kanka.
<laughs>
Oğlum. <chuckles>
Sen her şey oldu. Beyler.
Deli like gelsin arkadaşlar buna.
Hakikaten.
Çok zordu, başardık ama ya. Ben başardım.
Çok zordu Ersin.
Eyvallah.
Tabii. Çok zordu sana.
7000,
Tabii, tabii. Tabii, tabii.
Ersin.
8000 dolar.
<laughs>
Sen çirkefliğinle başardın kardeşim.
Arkadaşlar yine 1000 dolarlar, 1000 dolarlara kondum arkadaşlar.
Eyvallah.
Selim abiden 1 milyon, Apo'dan 2 milyon dolar kazandım
Hı.
Peki.
arkadaşlar.
O zaman biz senden herhalde
Teşekkürler.
U!
milyar dolar kazandık kardeşim. Neyse.
<chuckles>
Bu arada elinize sağlık. Çok teşekkürler.
Ulan ya.
Eyvallah.
Arkadaşlar efsane bir
Eyvallah kankam.
Like atıyorum.
like bekliyorum sizden. Gerçekten.
Like atıyorum. Böyle böyle haritalar gelsin.
Ben de like attım.
Böyle getir. Bunlardan getir.
Arkadaşlar bu arada <laughs> video hoşunuza gittiyse like atmayı, hala abone değilseniz abone olmayı unutmayalım. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.